Selamlar millet. Fenerbahçe Gerçekçi Teknik Direktörü kariyerimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kariyere yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız gerçekten güzel bir bölümdü. Beşiktaş derbimiz vardı ve üç sıfır kazanarak geçmiştik. Yine Avrupa'da galibiyetimizi almıştık. Sadece Stuttgart'la ilk maçta sıfır sıfır berabere kalmıştık. Onun dışında galibiyetlerle dolu düzgün gidiyoruz. Bu bölümde işte burada görüyorsunuz Galatasaray derbimiz olacak. Gerçekten çok önemli bir maç. Çünkü puan durumu şu an bu şekilde. Galatasaray'la aramızda beş puanlık bir fark var. Galatasaray on galibiyet bir yenilgiyle ilerliyor. Bizim yedi galibiyet dörtte beraberliğimiz var. Namağlup gidiyoruz. Yani iyi bir çekişme var. Bu arada sesim bir tık garip geliyor olabilir. Hafiften bir hastayım. Boğazlar bir gitmiş ama çok sıkıntı değil. Sizlerden de ricam ilk iki bölümde olduğu gibi bu bölümde de yine like'ları, yorumları, abonelikleri unutmazsanız sevinirim. Şimdi abi başlama zamanı artık bölüme. İlk maçımız Kayserispor'la olacak. Neymiş bu Kayserispor? Hemen bir bakalım. Tucci, Cardozo, Mane, Joao Mendes, Benes, Karimi. Stoper'de Denswil var. Oo, Bilal Beyazıt. Sıkıntı. Yedeklerinde Jung var. Yani hiç fena bir kadro değil. Bu arada facecam'i sağ yukarı koydum. Bu bölümlük böyle yapacağım. Hani aşağıda mı daha iyi, yukarıda mı daha iyi? Siz ona göre bir şey yazarsınız. Şimdi maça gidelim. Kadro böyle çıkmayacağız ya. Nenemiz nerede bizim? Şöyle neneyi koyacağız. Onun dışında da bir değişiklik yapmayacağım. Tamam, bu kadroyla maça geçiyoruz. İnşallah kazanırız. Haydi bakalım. Bölümün ilk maçı, ilk galibiyet gelsin. Evet, Kadıköy'deyiz. Galibiyetle başlamak istiyoruz. Takımımız hazır ve maça başlayan taraf biziz. Kazanan taraf da biz olalım. Haydi bakalım. Asensio. En-Nesyri. Koşu geldi. Ona doğru atmak istedik. Orada bir elle müdahale var. Hemen serbest vuruşla bölüme başlayacağız. Bu sefer daha çok kenara götüreceğim. Çok falso alıyor toplar. Şöyle vursak. Asensio. Asensio vurdu. Kaleci Bilal. Yani en azından daha güzel gitti. O falso olayını kavradık ama hızlı bir türlü ayarlayamadık derken Asensio bıraktı En-Nesyri'ye. En-Nesyri vurdu Bilal. Yükleniyoruz. İşte Baran Hoca'yı görüyorsunuz. Kenardan maçı bu şekilde izliyor. Kerem topun başında. Kadıköy'de maça hızlı başladık. Kerem ortasını açtı. Yusuf En-Nesyri direkt İsmail vurmak istedi. Karambol orada uzaklaştırıyorlar. Archie Brown. Marco Asensio. Kerem En-Nesyri aradan nefis pas ve gol!
Yusuf En-Nesyri atıyor ama Kerem'in pası en az gol kadar kritik. Harika bir asist, harika bir gol. İşte burada bir kere daha izleyeceğiz. Kerem Aktürkoğlu'ndan Messi var bir pas ve bir sıfır öndeyiz Kadıköy'de. Şimdi En-Nesyri, Kerem Aktürkoğlu koşuyor. Kerem'in önüne doğru bıraktık. Kerem Aktürkoğlu içeri doğru girecek. Kerem çevirdi pasını. Aa, orada Asensio ve gol! iki sıfır dakika on dört. Kerem Aktürkoğlu şov yaparak başladı. Kerem'in ikinci asisti. İşte burada Asensio gol atan isim. Durum iki sıfır. Kerem En-Nesyri ile hemen oynamak istedi. Çok güzel. En-Nesyri bıraktı Dorgeles Nene'ye. Nene gitti kendi. Nene vurdu ve gol! üç. Dakika on dokuz. Durum üç sıfır. Dorgeles Nene de golünü atıyor, işte bu be. En-Nesyri, Nene burada iyi sıyrıldı rakibinden. on dokuz dakikada Kayserispor'u üç dedik. Asensio attı pasını En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri ile geliyoruz. En-Nesyri kendi gitti. Şimdi oynadı. Kerem. Kerem vurdu kaleci ama öncesinde offside. Archie Brown kapatamadık. Oosterwolde önde bastı. Şimdi orta geldi oraya doğru şut. Offside. İlginç bir goldü bu arada. Hani offside olmasa çok güzel vurdu. Ama burada offside işte bir kere daha izliyoruz. Az farklı bir offside. Yani ayağı beş numara küçük olsa bu pozisyon goldü. Fred. Terse nefis bir top. Dorgeles Nene ile geliyoruz şimdi. Nene baktı içeriye, ortasını açmak istedi. Engellediler. Nene bir kere daha çevirdi. Orada Bilal çıkıyor alıyor ve ilk yarının sonuna geliyoruz. üç sıfır öndeyiz. Çok çok güzel oynuyoruz. Böyle devam. Asensio Kerem'i gördü. Kerem Aktürkoğlu topla buluşan isim. Kerem. Kerem ortaladı. Offside olmasın. Orada vurdurmadılar. Zaten değilmiş ki offside herhalde. Vursak çok güzel gol olacaktı. Fred. En-Nesyri düzeltti. Vurdu. El var mı hocam orada? Yok. İsmail. İsmail <laughs> çeviremedi. İsmail bıraktı En-Nesyri. Döndü En-Nesyri. En-Nesyri dört sıfır. Harikasın En-Nesyri. Gol krallığında emin adımlarla ilerliyor Yusuf En-Nesyri. on iki maç on iki gol. İşte bu. İsmail Yüksek'in asisti. En-Nesyri burada çok güzel döndü. Sonrasında da gol. Attı pasını En-Nesyri'ye. En-Nesyri ile geliyoruz. Yusuf En-Nesyri, Kerem istedi, ona doğru pas. Kerem Aktürkoğlu. O da atıyor. Dakika altmış, durum beş sıfır. İşte İsmail Yüksek ve Kerem yan yanalardı. En-Nesyri'nin buradaki asisti. Kerem Aktürkoğlu'nun golü durumu beş sıfıra getirdi. İşte Yusuf En-Nesyri, onu alkışlatıyoruz.
Tribünler En-Nesyri'yi alkışlıyorlar. Oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşti ve maça tekrardan başladık. Carlos Mane. Joao Mendes. Vurdurmayalım. Bravo. Şut geldi. Ederson aldı orada. Skriniar bir yerden zor kalktı ama bir sakatlık yok sanırım. Szymański. Archie Brown geliyordu oralarda. Archie Brown. Archie Brown vurdu Bilal. O top bizde. Çok güzel. Brown indirdi John Duran. John Duran kendi gidiyor. John Duran sakladı. Szymański'ye pas. Sebastian Szymański düzeltti. Szymański. Szymański yerde kaldı hocam. Vardı sanki bir müdahale aslında orada ama hakem devam dedi. Szymański girdi araya, kazandı. Attı pasını John Duran'a doğru. John Duran vurdu. Çok kötü vurdu. Şimdi pas John Duran'a. Nene koşuyor. Onu gördük tekrar John Duran'la. Nene bıraktı John Duran'ın önüne. John Duran. John Duran vurdu, kaleci Bilal. Sert bir şuttu. Bilal çıkarttı. Maçın da artık son dakikalarına gidiyoruz. Herhalde böyle bitecek. Derken bir araya girdik orada. John Duran koşuyor. Pasımızı attık. John Duran vurdu. Yine Bilal Beyazıt. Hadi lan bir tane daha atarız belki. Anderson Talisca önü çok boş. Talisca vurdu yandan dışarıda. Derken o ilginç bir yerde bitirdi hakem maçı. beş sıfır bölümün ilk maçında kazanıyoruz. Çok güzel oynadık. Baran Hoca teselli ediyor rakip teknik direktörü. Bravo çocuklar. Kadıköy'de oynanması gereken oyun budur. Harika bir performans. En-Nesyri hat-trick yapabilirdi. Onun hat-trick şansını elinden almış gibi olduk biraz ama canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir sonraki maçımız Rizespor'a karşı. Facecam'i de tekrardan aşağı aldım derken kulüp kalan transfer bütçesinin gelecek sezona aktarılmamasına ve diğer alanlara aktarılmasına karar verdi. Baskete gönderecekler parayı. Kalan yaklaşık otuz milyon euro ile sezon sona ermeden önce kadro geliştirmelerine veya takımı güçlendirmeye yatırım yapma kararı sana bağlı. Peki tamam. Hiçbir yere de göndertmem o parayı. Kuruşu kuruşuna da harcarım kardeşim. Facecam'i tekrardan sağ alta aldım. Hani sağ üstte olunca bir tık oyuncuların yakın çekimlerde yüzleri kapanıyor gibi geldi. O yüzden tekrardan eski haline getirdim. Deniyoruz bir şeyler. <laughs> Ama şu anki hali daha iyi sanki. Oğuz Aydın'dan bir mesaj gelmiş. Beni Rizespor maçında oynat hocam diyor. Ee, düşüneceğim. Kerem yerine belki oynatabiliriz. Hani Rizespor ligde on dördüncü. Bir analiz edelim bakalım ne durumdalar. Alisov var, tehlikeli. Olavoy'un iş yapacak bir isim. Oo, Samet Akaydın var. Yani baktığınız zaman Rizespor'un kadrosu fena değil. Son beş maçta da burada görüyorsunuz. iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir de beraberlikleri var. Oynatabiliriz ya. Yedekten de sokabiliriz. Sonuçta Oğuz Aydın onu dert edecek değil. İlla ki oynar. Kurulu on birimizi bozmayalım. Kurulu düzenimiz bozulmasın. Onun dışında hani bir şey yapmayacağım. Tamam, bu kadro zaten gayet güzel oynuyor. Maça geçiyoruz. Evet, Rize'de maça başlayan taraf biziz. Haydi bakalım. Nene, En-Nesyri. Asensio. Asensio ile denedik. Fofana orada. Aa, bu Fofana iyi bir kaleciydi herhalde. Rizespor mu getirmişti? Yani böyle normalde daha başka yerlere gidecek, çok Süper Lig'e gelmeyecek genç bir kaleciydi yanlış hatırlamıyorsam.
Herhalde o çocuk. Bakalım nasıl oynayacak. Hani zaten kadroda da yanında bir göz işareti vardı. Buna dikkat et tarzında. Göreceğiz bakalım bizim ileri hatta karşı neler yapacak. Asensio En-Nesyri'ye pas. En-Nesyri vurdu Fofana. İyi kurtarış. Kerem bastı. Kerem kazandı. Pası En-Nesyri'ye gitmiyor. Oosterwolde. Fred. En-Nesyri. Kerem koşuyor, ona doğru attı. Kerem Aktürkoğlu düzeltti, vurdu Kerem. Fofana'nın üstüne. İyi sürdü topu, pasını da aktı. Şimdi Sakki'yi bırakıyor Ederson. Çıktı, aldı topu. Marco Asensio. Şimdi pas İsmail Yüksek. İsmail'den kanattaki Nene'ye güzel bir pas. Dorgeles Nene. Nene'den tekrar pas. Çok güzel. Şimdi Fred oynadı. Offside olmasın ve gol! Kerem Aktürkoğlu. Offside yok. Kerem'le bir sıfır öndeyiz. İşte Baran Hoca. O da kenarda çok sevindi. Çünkü Rizespor geçit vermiyordu bize resmen. Kerem burada nefis aldı. Nefis döndü. Nefis de attı. bir sıfır. Kerem dokuz maç iki gol. Gollere biraz geç başladı ama bir açıldıktan sonra devamı gelecek. İyi geliyorlar. Semedo, kapatalım orayı. Çok güzel. Top bizde. Ederson. Hemen başladı. Ederson bu topları biraz hızlı atıyor Ederson. Mihaila. Dışa doğru pas. Vurdurmayalım Ederson. Sert bir şuttu. Ederson başarılı ve ilk yarının sonuna geliyoruz. bir sıfır öndeyiz ama zorlanıyoruz. Yani Rizespor bizi biraz zorladı. İkinci yarıya geçelim umarım. Bir an önce ikinci golü atarız da rahatlarız. Taha Şahin. Aman dikkat Ederson. Bravo Ederson. En-Nesyri bastı, kazandık. En-Nesyri Kerem Aktürkoğlu'nu gördü. Haydi Kerem. Haydi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. İçeri doğru girecekti. Kalabalıklaştılar. Pas şimdi İsmail orada boş. Ah Fred güzel atamadı pası. Fred. Marco Asensio. Çekti topu. Kerem'e pas. Kerem Aktürkoğlu. Kerem dönemedi Kerem. Mihaila vurdu. Ederson başarılı. Yani biraz topun bizde kalması lazım. bir sıfır hiç garanti bir skor değil. Fred. Kendi gitti, aradan bıraktı Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem düzeltti, vurdu ve gol! Kerem Aktürkoğlu. Bu maçın yıldızı. İlk golde de Fred'in asisti Kerem'in golüydü. Burada da Fred'in asisti Kerem'in golü ve takım arkadaşlarına bak nasıl güveniyor. Hiç arkasına bakmadan bıraktı kendini. Tutarlar zaten beni diye. İyi ki de tuttular. Vallahi Kerem oradan düşse sıkıntı yaşardı. iki sıfır öndeyiz. Ve hat-tricklere düşman bir hocayız. Kerem'i de oyundan aldık. Oğuz'a söz vermiştik diye. Oğuz Aydın geldi bakalım. Atabilecek mi gol? Szymański. Tekrar Oğuz Aydın'a pas. Oğuz.
Talisca. Oğuz Aydın koşuyor, ona doğru attık. Oğuz gidemedi ama aldı topu. Bravo Oğuz Aydın. Oğuz. Oğuz'dan bir çalım. Girdi içeriye kendisi. Oğuz Aydın çevirdi. Nefistin Oğuz Aydın ama gol gelmedi be. Dokunduk da. Oğuz. Talisca. Ortaladı. Skriniar'dan röveşata sekiyor top. Szymański Fofana kurtardı. Orada ne oldu? Penaltı mı? Aa, Samet Akaydın penaltı yaptırıyor. Ne yapmış bakalım Samet? Hemen izliyoruz işte burada. Eliyle kontrol etmiş topu. <laughs> Topun başında Jhon Duran var ama ben bu penaltıyı Talisca'ya attırtacağım. Ve nereye vuracağını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Anderson Talisca. Talisca! <laughs> Kaleci kandı. Bu arada ben sağ aşağıya vurmak istemiştim de yanlışlıkla ortaya attım ya. Vallahi iyi ki vurmamış. Ya, iyi ki vuramamışım daha doğrusu. Penaltıyı kurtaracaktı kaleci. Ama oyunda bile adamın atacağı yeri tahmin edip atlıyorlar ya. Şuna bak. Neyse ki gol oldu. Aa hocam oynat be. Ve maç bitiyor. Rize deplasmanından da üç puanı üç golle alıyoruz. Gayet güzel. Galatasaray derbisine kadar böyle ilerlememiz lazım. Aferin çocuklar. Aktürkoğlu etkilemeye devam ediyor. Fenerbahçe Yıldızı bu sezon Trendyol Süper Lig asist liderliğini sürdürüyor demişler. sekiz maç, altı asist. Ortalama rating beş nokta yedi mi? Yanlış bir rating o ya. İmkanı yok o kadar düşük olmasının. İstatistiklerde bu şekilde. En-Nesyri on altı maçta on dört gol, dört asistle oynuyor. Kerem on üç maç, altı gol, yedi asist. Harika gidiyor. Nene on maçta üç gol iki asist. Nene de çok güzel bence. Asensio'nun dört asisti var. Skriniar'ın iki golü var. Oğuz Aydın üçe bir. Talisca üçe sıfır. İyi bir takımımız var şu an bizim. Böyle devam edelim. Alvarez de iyileşmiş herhalde. Ferencvaros'a karşı aslında oynatabiliriz onu. Çünkü bir sonraki maçımız Galatasaray derbisi. Ferencvaros bize göre hani bayağı zayıf bir takım normal kağıt üstünde. Tabii maçta ne olacağı belli olmaz ama beş iki üç çıkmışlar. Yani bu maçta bence biraz rotasyon yapabiliriz. Alvarez gel abi İsmail yerine, sen burada oyna. İsmail ne olur ne olmaz sen yedeğimizde dur. İrfan Can, e, hadi seni de oynatalım bu maç. Szymański gelsin. Levent Mercan'ı alacağım. Dorgeles Nene'yi bu maç başlatmayacağım. Zaten beşli defans çıkmışlar. Hani uzaktan İrfan Can'ın şutlarıyla iş yapabiliriz. Talisca oynasın. Kerem Aktürkoğlu yerine de Oğuz Aydın'ı koyalım. Jhon Duran da ileride başlasın. Stoper'de bir değişiklik yapsam mı? Hani Skriniar çok kritik bizim için. Onun yerine B K ile çıkacağım. Bayağı rotasyonlu bir kadro ama umarım kazanırız. Maça geçiyoruz. Yani zaten Kadıköy'deyiz. Taraftar desteğimiz arkamızda. O yüzden rahat bir şekilde rotasyonlu kadromuzda da yeneriz diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Talisca attı pasını Oğuz Aydın'ın önüne. İlk dakikalardan çok etkili geliyoruz. Oğuz Aydın. Oğuz çevirdi Jhon Duran'a. Jhon Duran ve gol! İlk dakikalardan. Dakika dörtte Jhon Duran'la golü buluyoruz. Avrupa'da atıyor bu adam ya vallahi. Avrupa'da çıktı her maçta gol atıyor. Süper Lig'de kaçırıyor ama. İşte golün tekrarı. Oğuz Aydın burada güzel çevirdi. Jhon Duran da güzel bir vuruşla bizi bir sıfır öne geçiriyor.
Varga bıraktı Keita. Keita ama offside. Orta geldi içeriye doğru. Kafa bizden. Seken top. Odovya. Talisca bastı. Alamadık. Orada müdahale geldi yine top onlarda. Şimdi Szymański bravo. Semedo. İrfan Can Eğribayat. Sonunda çıkabildik. Oğuz Aydın koşuyor. Bıraktık ona doğru. Oğuz Aydın. Haydi Oğuz Aydın. Oğuz'la geliyoruz. Oğuz. Oğuz Aydın çeviremedik bu sefer içeriye. Hmm. Allah'tan sarı kart. İyi paslaştılar. Şimdi Varga vurdu. İrfan Can Eğribayat başarılı. Bravo. Levent. Oğuz Aydın. Oğuz. Szymański ile oynadı. Szymański bıraktı pasını. John Duran ama korner. Talisca ortasını açtı. Çok gitti top. Çeviriyoruz resmen içeriye. Bir daha olmadı. Levent. Szymański. Anderson Talisca ortasını açtı. Arka direkte John Duran'a vurdurmuyorlar. Talisca'dan Oğuz Aydın'a nefis pas. Oğuz Aydın. Oğuz. Oğuz geçti. Oğuz vuramadı Oğuz. Ah be. Güzel gol olacaktı. Talisca. Oh. İlk yarı bitti. Sarısı vardı Talisca'nın. Kırmızı görecek diye düşündüm. Ben yanlış kay- kaydım orada yani. Topa da müdahale edemedik ama hakem düdüğü çaldıktan sonra kaydığımızı herhalde düşündü. Neyse ki görmedik kırmızıyı. John Duran. Oo, nefis pas. Talisca ve gol. İkinci yarının hemen başında Anderson Talisca atıyor. İlk yarıda kırmızı görmesi gereken isim İkinci yarının başında golü attı. Hakemin büyük hatası var. Ama yapacak bir şey yok abi. Burada John Duran da nefis pas bıraktı be. Şuna bak. Harika pas. Talisca da buralardan atar zaten yani. Kadu vurdu. Seken topta İrfan Can başarılı. Odov da ortasını açtı. Levent Mercan dikkatli. Talisca. Şimdi pası John Duran. John Duran gidemedi. Engelliyorlar John Duran'ı. İrfan Can, Talisca yine bastı, kazandı. Bu maç çok istekli Anderson Talisca. John Duran sakladı topu. Şimdi pas Edson Alvarez. Onun pasında hata var. John Duran. Oğuz Aydın'a geçmedi pas. Talisca şimdi yolladı Oğuz Aydın'a. Bu sefer geçti. Oğuz. Bir çalım. Oğuz'dan ikinci çalım gelmedi. Cisse. Ulan var ya. Oğuz'la çalımları deniyoruz da bir türlü istediğimiz gibi olmadı. John Duran. Talisca. Gener orayı. Talisca dışarıya. Yapma be. Talisca ile geliyoruz. Anderson Talisca attı pasını John Duran'ın önüne. John Duran maçı bitirecek. John Duran, John Duran, John Duran. Bu maç zaten çoktan bitmişti ama sonda da bir tane daha golünü attı. Dakika doksan, durum üç sıfır.
Burada ayak içi direkten top ağlarla buluşuyor. Bu açıdan da daha güzel izleriz. İşte Jhon Duran'ın golü. üç sıfır oluyor maç. Rahat bir galibiyet alıyoruz yine. Bravo. Ve maç bitiyor. üç sıfır. Kadıköy'de yine kazanıyoruz. Vallahi on numara bir performans ilerliyoruz şu an için. Nazar değmesin, böyle devam edelim. Takımdaki herkes mükemmel oynuyor. Her maç biri yıldızlaşıyor. Bu maç Jhon Duran, geçen maç Kerem, ondan önce En-Nesyri falan derken harika bir takımız şu an için. Böyle devam. Ve evet, işte şimdi bölümün asıl önemli yerine geldik. Derbi zamanı. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Haberlere bakmak istiyorum. Lig şampiyonluğunda çok kritik bir maç. Florent Durant kazanacaklar diye heceleyerek söylemiş. Kimin kazandığı umurumda değil. Güzel bir futbol izlemek istiyorum diyor Amelia. Tarık da iyi mi kötü mü ciddiyim demiş. Tarık yanlış atmış herhalde. Başka yere atacakmış tweet'i. Çünkü maçla pek ilgisi yok. Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde. Çok sıkıntı bir kadro. Osimhen, Barış, Sane bunlar. Özellikle yapay zekada tutması zor isimler ve Galatasaray'ın da form durumu bu şekilde. Son beş maçta bir mağlubiyet, dört galibiyetleri var. Taktiksel ön ayarda da yani zaten önde basıyorlar. Vallahi bakalım, güzel bir maç olacak. İnanıyorum. Bir basın toplantısına gidelim. Bu maçtan önce bir basın toplantısına gitmemiz gerekir. Derbi öncesinde soruları alacağız.
Hi guys, I think we're ready for questions now.
Taraftarlar En-Nesyri ve Barış Alper Yılmaz arasında hangisinin üstün geleceği konusunu sosyal medyada taşımış durumda. En-Nesyri antrenmanda nasıldı, bu konudan etkilenmiş mi? Vallahi En-Nesyri, biz formunu kutlayalım. En-Nesyri iyi antrenman yapıyor. Kim bilir? Abi Baran Hoca desene biz ezeceğiz geçeceğiz. Taraftarlarınız ve uzman yorumcular Osimhen karşısında işinizin zor olduğunu düşünüyor. Size göre Jadon onlara karşı koyabilecek mi? Jadon'ı yüreklendirelim. Bakalım ne diyeceğiz. Oosterwolde bu mücadelede iyi iş çıkarabilir. Aynen öyle. Galatasaray'ın yüksek hız ve preslerine, keskin top hareketlerine bakarsak işlerin ciddiye aldıklarını söyleyebiliriz. Yapacağınız hamlelerle Nelson Semedo için taktiksel bir düzenleme yapacak mısınız? Semedo'yu da yüreklendirelim. Taktiksel adım atma konusunda desteğimi alıyor dedik Semedo için de. Ya kötü sorulardı.
Day, thank you.
Basın mensuplarının sorularını beğenmedim. Derbiye çıkıyoruz. Kazanacak mısınız diye bir soru sorun da bana. Kazanacağız diyeyim yani. Orada bir iddialaşalım Okan Buruk'la vesaire. Sormadılar. Galatasaray şu parçalıyı giysin. Ek olarak da hava durumunu kapalı yaptım. Maalesef gündüz maçı olarak <laughs> ayarladılar maçı. Şimdi Nene gel bakalım Nene. İlk derbine çık. Kadromuz hazır ve derbiye geçiyoruz.
Evet, atmosferi izletmek istedim sizlere. Maça biz başlıyoruz. Derbiyi de biz kazanalım. Haydi bakalım. Öncesinde konuşmadım. Güzel bir atmosfer var. Derbi atmosferini görmüş olduk. Umarım maçı kazanırız. Haydi bakalım Kerem. İsmail. İsmail Yüksek. Gördük orayı. En-Nesyri. En-Nesyri ama Davinson izin vermedi. Gabriel Sara. Osimhen. Oynadı Yunus. Oo, Archie Brown kötü geçirdi. Aman dikkat Ederson. Bravo Ederson. Abdülkerim. Lemina. Geriye doğru pas. Saiss mi? Aa! Gitmişler Saiss'ı almışlar. İlginç. Bir ara Beşiktaş'ta oynamış yanlış hatırlamıyorsam. Roman Saiss şu an Galatasaray'da. Bravo Fred. Bastı kazandık. Kerem Aktürkoğlu. Hadi oğlum. Hadi Kerem. Kerem. Kendi gitmedi. Pasını attı En-Nesyri'ye. En-Nesyri ve gol! Ama offside. Offside maalesef. Değil mi? Heh, artık sonunda girsin şu animasyon yani. beş saat bekletti. Burada ince bir offside mi? Vallahi ince bir offside ya. Galatasaray Yunus Akgün'de geliyor. Yunus. Pas geldi. Sara. Şut. Ederson bravo. Geriye doğru Lemina. Orada İsmail girdi araya. Bravo Fred. Şimdi Kerem'i gördük. Hadi Kerem. Kerem Aktürkoğlu aldı topu. Kerem çekti. Kerem. Kerem dışarıya attı. Etkili bir pozisyondan yararlanamadık Kerem Aktürkoğlu'yla. Ah be. Lemina Osimhen'i gördü. Kapatmamız lazım oraları. Osimhen, Oosterwolde. Bravo Oosterwolde. Şimdi Asensio. Yine gördük Kerem Aktürkoğlu'nu. Kerem, Singo'yu yemen lazım Kerem. Kerem geçti. Bıraktı pasını diyecektik ama bu sefer istediğimiz gibi gitmedi. Sara geriye doğru döndü. Sanchez ve derbide ilk yarı bitiyor. Durum sıfır sıfır. Galatasaray'ın etkili atakları var. Bizim etkili ataklarımız var. Offside'dan dolayı iptal edilen bir golümüz var ama ikinci yarıda golü atıp bu derbiyi üç puan almamız lazım. Victor Osimhen'le geliyor Galatasaray şimdi. Osimhen. Archie kapat oraları. Haydi oğlum. Bravo Fred. Fred kaybetme Fred. Yapma Fred ya. Yunus. Fred peşinde. Haydi oğlum. Kay orada bari yani. Alamıyorlar bir topu ya. İki kişi orada. Bas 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 hiç topu alama. Fred sarı kartı gördü. Orta geldi içeriye doğru. Aman Ederson. Torreira ortaladı. Ederson yumrukluyor. Hemen oynadık. Yusuf En-Nesyri'yle çıkıyoruz. En-Nesyri Kerem Aktürkoğlu'na doğru attı. Kerem aldı önüne. Hocam yok bir şey. Offside mı?
Ne oldu?
Çıkan oyuncu on bir numara Yunus Akgün.
El falan mı var ya? Aa, saçma sapan kesildi atak. Evet, biz de değişikliklerimizi yaptık. Hadi bakalım. Sane bıraktı. Engelleyin çocuklar. Hadi oğlum. Barış'a izin vermedik. Osimhen vurdu. Defanstan sekiyor top. Anderson Talisca. Pası. En-Nesyri. Duran koşuyor, ona doğru attık. John Duran'la geliyoruz. Haydi Duran. Attı En-Nesyri'ye. En-Nesyri döndü. En-Nesyri gidiyor ama Sanchez. John Duran sakladı topu. Szymański. Şimdi pas Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Singo. İnanılmaz hızlı döndü. Topu aldı. Vurdu kafaya ama yine top Galatasaray'da. Çok iyi çıktı Galatasaray. Barış Alper'le geliyorlar. Sakın. Sakın. Sakın Ederson. Bravo Ederson. Ne? Oo! Penaltı.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Ne diyeyim yani? Ne diyebilirim? Penaltıdan yedik. Aa, vuramadım. Hadi Talisca. Talisca! Hadi! Abi nasıl ya? Beni mi buluyor lan bunlar?
Diyecek söz yok. Maç sonu röportajına gidelim. Yani bir tane offside'dan giden gol. Bir direkten dönen. Baran Hoca üzgün.
Just a couple of
İsmail iyi oynadı diyorlar. Kutlayalım. Brown etkisizdi. Eleştirelim abi. Kötü oynayan adamı eleştireceğiz. İsmail rakibi paramparça etti diyor. Motive edelim.
Very much for speaking to us.
Abi ah, olacak iş değil. Yani burada bölümün sonuna geliyoruz. Olmaz ama yani bir tane offside, bir tane direkten dönen top, yediğimiz golde penaltı. Gerçekten olacak iş değil. Çok üzüldüm. Neyse, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.